YAZILIYA Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıflar ikinci dönem ikinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yüzde yedi ifadesinin ondalık karşılığıdır şeklinde bize sorumuz sorulmakta. Bakıyoruz. yüzde yedi ne demektir? Aslında yedi bölü yüz demektir arkadaşlar. Yüzde dediği, yüzde yedi dediği şey paydasının yüz olmuş halidir. Yani yedi bölü yüz şeklinde söyleyebiliriz. İfadesinin ondalık gösterimine gelecek olursak sıfır virgül sıfır yedi şeklinde de ondalık şekilde gösterebilmekteyiz. Bu da hangi şıkkımızda veriliyor? C'de veriliyor. Cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuz iki yüz ellinin yüzde yirmisi kaçtır şeklinde sorulmakta. Burada öncelikle ne yapacağız? yüzde yirmiyi kesir şeklinde yazacağız. yüzde yirmi ne demektir? yirmi bölü yüz demektir. Yani biz iki yüz ellinin yirmi bölü yüzünü istemekteyiz. iki yüz ellinin yirmi bölü yüzünü bulabilmek için de öncelikle ne yapıyoruz? iki yüz elliyi yüze bölüp yirmi ile çarpıyoruz. iki yüz elli bölü yüz çarpı kaç diyeceğiz? yirmi diyeceğiz arkadaşlar. Ve buradan da sıfırlar birbirini götürdü. Buradaki sıfır da buraya götürdü. Burada yirmi beş çarpı iki kaldı. O da nedir? ellidir. Cevabımız da A şıkkı elli gelmekte. Üçüncü sorumuza bakalım. iki yüz T L'ye alınan bir elbise yüzde on beş karla satılıyor. Elbisenin satış fiyatı kaç liradır denilmekte. Kar nedir? Kar maliyete konulan e, paradır arkadaşlar ve biz iki yüz liraya alıyorsak ve yüzde on beş de kar ediyorsak ne kadar kar etmiş olacağız onu bulacağız. Öncelikle yüzde on beşi kesir şeklinde yazalım. on beş bölü yüzdür ve iki yüzün on beş bölü yüzünü bulacağız. Yani iki yüzü bir yüze böleceğiz. Ve ne ile çarpacağız? on beşe çarpacağız. Buradan iki gelir. iki çarpı on beşten de otuz liralık bir karımızın olduğunu söyleyebiliriz. Bizden istenilen elbisenin satış fiyatı. Satış fiyatını bulabilmek için öncelikle maliyeti ekliyoruz. Ardından da karı ekliyoruz. Yani iki yüz T L artı otuzdan iki yüz otuz şeklinde satış fiyatını söyleyebiliriz. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Dördüncü sorumuz aşağıdaki kesirlerden hangisi diğerlerinden farklıdır deniliyor. A'da sıfır virgül iki verilmiş. Bunu kesire dönüştürecek olursak iki bölü on şeklinde söyleyebiliriz. Burada yirmi bölü yüz verilmekte. Her iki tarafı ona böldüğümüzde yirmiyi ona böldük iki, yüzü ona böldük on kalır. Buradan da iki bölü on kesrine ulaşmaktayız. A ile B birbirinin aynısı eşitti. C'ye bakalım, sıfır virgül yirmi verilmekte. Bu nedir? Bu da yirmi bölü yüz demektir ve buradan da sıfırları sildiğimizde, yani her iki tarafı da ona böldüğümüzde gene iki bölü yüze ulaşmaktayız. Bu da aynısıdır. Ama D'ye bakacak olursak sıfır virgül sıfır iki verilmekte. Bu kaçtır? Bu da iki bölü yüz demektir arkadaşlar.
Tam, tam kısmımıza bakıyoruz sıfır. Diğer kısma yani sağ tarafa bakacak olursak burada ikiyi görüyoruz. iki yazıyoruz, sonra bölü diyoruz. Burada kaç basamak var? iki basamak. iki basamak varsa yüzdür arkadaşlar. Kaç tane basamak varsa o kadar sıfır ekleyip başına da bir koyuyoruz. Böylelikle de neye çevirmiş olurduk? Kesire çevirmiş olduk. iki bölü yüz de iki bölü ona eşit değildir arkadaşlar. iki bölü on daha büyüktür. O yüzden de cevabımızı D şıkkı şeklinde söyleyebiliriz. D şıkkı diğerlerinden farklıdır. Devam edelim beşinci sorumuzda. Yukarıdaki toplama işleminin sonucu kaçtır şeklinde bize sorumuz sorulmakta. yedi bin iki yüz altmış dokuz ile üç bin sekiz yüz on dokuz toplanmış. Öncelikle bunu toplama işlemi yapabilmek için alt alta güzelce bir yazalım arkadaşlar. İşlem hatası olmamasından dolayı yedi bin iki yüz altmış dokuz artı üç bin sekiz yüz on dokuz topluyoruz. Öncelikle birler basamağından başlayacağız tabii ki. dokuz artı dokuz on sekizdir. on sekizin sekizi, elde de birimiz var. Bunu yan tarafa ekleyeceğiz. altıya bir ekledik yedi. yedi artı birden sekiz gelecektir. iki artı sekizden on gelmekte. Gene elde birimiz var. Bunu kullandık. Bunu ekleyeceğiz bu sefer. yediye bir ekledik sekiz. sekize de üç ekledik on bir, aynı şekilde yazıyoruz. Bu sayımız kaçtır? on bir bin seksen sekizdir. Hangi şıkkımıza veriliyor? B'de veriliyor. Cevabımız Bursa. Altıncı sorumuza bakalım. altmış yedi milyon iki yüz seksen beş bin dört yüz on iki sayısının on milyonlar basamağındaki rakam kaçtır diye bize sorumuz sorulmakta. Gelin birlikte basamaklarını söyleyelim. iki hangi basamaktadır? Birler basamağındadır. bir onlar basamağında, dört yüzler basamağında, beş binler basamağında, sekiz on binler basamağında, iki yüz binlerde, yedi arkadaşlar milyonlar basamağında, altı ise on milyonlar basamağındadır. Bizden istenen on milyonlar basamağındaki rakam kaçtır denildiği için on milyonlar basamağındaki rakamımız altı olacaktır. O da B şıkkında verilmiş. Cevabımız da Bursa şıkkıdır böylelikle. Yedinci sorumuz iki çarpı parantez içinde üç artı yedi işleminin sonucu kaçtır diye bize sorulmakta. Bu işlemimizi yapabilmek için öncelikle ne yapıyoruz? Parantez içini yapıyoruz arkadaşlar. İşlem önceliğine burada dikkat edeceğiz ve ilk olarak parantez içini yapacağız. üç artı yediden cevabımız on gelecektir. iki çarpı on ise yeni işlemimiz olacaktır. Burada da iki ile onu çarpıyoruz. Çarptığımızda da yirmi gelecektir. Cevabımız da A şıkkı yirmi gelmektedir. sekizinci sorumuz beşinci sınıf öğrencilerinin okul sonrası günlük uğraşları ile ilgili yapılan bir araştırmada aşağıdaki sorulardan hangisinin kullanılması uygundur deniliyor. Araştırma ne hakkında? Okul sonrası günlük uğraşları ile alakalı. Okula saat kaçta gidiyorsun? Okul sonrası bir etkinlik için sorulamaz. Yanlıştır o yüzden. B'de okuldan çıkınca eve mi gidiyorsunuz? Evet, bu sorulabilir. Çünkü okul sonrası günlük uğraşını öğrenmiş olabiliriz bu soru sayesinde.
Sabah kaçta uyanıyorsun da değil. Kahvaltıda ne yersiniz, bu da değildir. Cevabımız B şıkkı okuldan çıkınca eve mi gidiyorsunuz olacaktır. Devam edelim dokuzuncu sorumuzda. dört yüz yirmi sekiz dakika kaç saat kaç dakikadır şeklinde bir sorumuz bize sorulmaktadır. Ne yapacağız? dört yüz yirmi sekizi altmışa böleceğiz. Çünkü bir saat kaç dakikadır? altmış dakikadır. Bunu bilmekte fayda var. Bilmeliyiz zaten. Ardından dört yüz yirmi sekizi altmışa böleceğiz. Şimdi dört yüz yirmi sekizin içinde altmış kaç kere vardır diye soracak olursak yedi verirsek eğer altı çarpı yediden kırk iki dört yüz yirmi gelecektir. Evet, doğru olacak. yedi kere vardır. Buradan dört yüz yirmi gelecektir. Kalanımız ise sekiz olacaktır. Yani ifademiz dört yüz yirmi sekiz dakikamız neye eşittir? yedi saat bir de neye? Kalanımızı da dakika olarak söyleyeceğiz. sekiz dakikaya eşittir diyebiliriz. Cevabımız da B şıkkı yedi saat sekiz dakikadır. Devam edelim onuncu sorumuzla. Yukarıda verilen doğal sayının okunuşu hangisidir şeklinde sorulmakta. Öncelikle sayımızı ne yapmalıyız? Sayımızı sağdan başlayarak üçerli gruplara ayırmalıyız arkadaşlar. Neden ayırıyoruz? Çünkü buradaki üçlü grubumuzun adı birler bölüğüdür. Buradaki üçlü grubumuzun adı ise binler bölüğüdür. Buradaki üçlü grubun adı ise milyonlar bölüğüdür diyebiliriz. Ardından buna göre okuyacağız. Böyle ayırdıktan sonra soldan başlayarak okuyacağız. dört yüz burası hangi bölüğümüzdü arkadaşlar? Bin, milyonlar bölüğüydü. O yüzden dört yüz milyon diyeceğiz. dört yüz milyon. Bakın kırk milyon denilmiş, yanlış. dört yüz milyon, tamam, dört yüz milyon doğru. B şıkkını eleyebiliriz. Milyonu söyledik, sonra buradaki bölüğümüzün ismi neydi? Binler bölüğüydü. Kaç var burada? kırk var. O zaman burası kırk bin. dört yüz milyon kırk bin. Burası ise direkt dört yüzdür. Buna direkt söyleyeceğiz. Ve buradan cevabımız A şıkkı. dört yüz milyon kırk bin dört yüz sayımızın okunuşudur. on birinci sorumuzla devam edebiliriz. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz sorulmakta. dört yüz elli milimetre dört virgül beş desimetre olarak verilmekte. Bu ifademiz doğru mudur? Evet, doğrudur. Virgülü kaç adım? bir iki adım kaydıracağız arkadaşlar ve buradan da dört buçuğu bulmuş olacağız. B'ye bakalım. üç kilometre eşittir üç yüz metre denilmiş. Yanlıştır. bir kilometre eşittir bin metredir. O yüzden de üç kilometrenin de üç bin met-, metre olması gerekmekte. Yanlış istediği için B şıkkındaki ifademiz yanlış. Tabi diğer şıklarımıza da bakacağız. Direkt işaretlemeyelim. iki yüz santimetre bir metre deniliyor. yüz santimetre bir metredir. O yüzden burası da doğru olacaktır. yetmiş iki metre yedi yüz yirmi desimetre olarak verilmekte. Bu doğru mudur? Bu da doğru olacaktır arkadaşlar. Çünkü bir metrenin on desimetre olduğunu söyleyebilmekteyiz.
on iki. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmakta. A şıkkında dokuz bin metre dokuz kilometre olarak verilmekte. Doğrudur arkadaşlar çünkü neydi? bin metremiz bir kilometre eşitti. Burada da söylemiştik. O yüzden bu doğru. Bizden doğru iste-, isteyim, istemekte zaten. Ama A'yı direkt işaretlemeyelim. Diğer şıklarımıza da bakalım. bir metre yüz milimetre denilmiş. Yanlış olacaktır. Kaçtır arkadaşlar? bin milimetre olması gerekmektedir. O yüzden yanlış. altı kilometre altı yüz metre deniliyor. Yanlış, altı bin metre denilmekte. Ee, burada ise beş yüz santimetre elli metre olarak verilmiş. Yanlıştır. yüz santimetrenin bir metre olduğunu düşünecek olursak beş metre olmalıydı. O yüzden bu da yanlış. Doğru istediği için cevabımız Adana. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından on üçüncü sorumuza devam edebiliriz. Yukarıdaki eşkenar dörtgenin çevre uzunluğu kaç metredir şeklinde sorulmakta. Eşkenar dörtgenin tüm kenarları nedir? Eşittir. Adı üstüne eşkenar denilmekte. Yani bu kenarı, bu kenarı ve bu kenarın uzunlukları birbirine eşit olacaktır. Ve böylelikle de bir kenarı kırk beş metre olarak verilmekte ise bu eşkenar dörtgenin çevresini bulabilmek için kırk beşi kaçla çarpmalıyız? dört ile çarpmalıyız arkadaşlar. Çünkü tüm kenarları eşittir. dört tane kırk beşi topluyoruz aslında. Buradan da işlemimizi yapacak olursak dört kere beş yirmi, elde var iki, dört kere dört on altı, elde de iki vardı. Ekledik on sekiz. Cevabımızı yüz seksen metre olarak söyleyebiliriz. Böylelikle cevabımız da Adana'dır. on dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde sorulmakta. iki üzeri üç iki çarpı iki çarpı ikidir. Doğru olacaktır. iki üzeri üç ne demektir? ikinin kendisiyle üç defa ard arda çarpılması demektir. A doğru, eledik o yüzden. beş üzeri iki veya beşin karesi diye de okunabilir. beşin iki kere kendisiyle çarpımıdır. Bu da doğrudur. üç üzeri iki ise üçün kendisiyle iki kere çarpımıdır. Bu da doğru olacaktır. D'ye bakalım. dört üzeri üç verilmekte arkadaşlar. Pardon, bu, e, B'ye geri dönecek olursak burada beşin iki kere kendisiyle çarpımı ama burada beş çarpı iki denilmekte. O yüzden burası yanlıştır. Pardon, özür diliyorum. Dikkatsizliğime gelmiş. Burada ikiyi görmedim. Burası kaç olmalıydı? Kaç olmalıydı? beş çarpı beş olmalıydı. Ama beş çarpı iki verilmiş. O yüzden B şıkkı yanlıştır. dört üzeri üç ise dördün kendisi üç defa çarpımıdır. Bu da doğru iken B şıkkındaki ifademiz yanlıştır. Cevabımız Bursa. on altıncı sorumuza geldi sıra. Yanda A, B, C, D, E, F çokgeni verilmiştir. Bu altıgene göre aşağıdakilerden hangisi veya hangileri yanlıştır şeklinde sorulmakta. E B doğru parçası çokgenin köşegenidir deniliyor.
E B'ye bakalım. Köşegeni midir? Evet, köşegenidir. Köşegen neydi? Komşu olmayan iki köşenin birleştirilmesiydi. Ve bu iki köşemiz komşu değildir. Bu köşe, komşu köşe nedir? Komşu köşede direkt E ile F'dir mesela. F ile A'dır arkadaşlar. Bunlar komşu köşeyken E ile V komşu köşe değildir. O yüzden birleştirdiğimizde köşegen elde etmekteyiz. E A B açısı çokgenin iç açısıdır deniliyor. E A B açısı, buradaki açımız çokgenin iç açısı değildir. Çokgenin iç açısını D açısı şuralar gösterebiliriz ama burası nedir? Bu altıgenimizin bir iç açısı değildir. Ama şöyle bakacak olursak buradaki beşgenimizin bir açısı iken altıgenimizin bir iç açısı değildir. Çokgenin altı tane köşesi vardır. Sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da doğrudur. E C çokgenin bir kenarıdır deniliyor. E C'ye bakalım. Çokgenin bir kenarı değildir, bir köşegenidir. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabımızı bir, üç olarak söyleyemeyiz. Çünkü bizden yanlışlar istenilmekte. Biz doğruları işaretlemiyoruz. Dikkat etmekte fayda var soru köküne. Yanlışlar sorulduğundan dolayı cevabımız iki ve dört Denizli şıkkı gelecektir. on yedinci sorumuza geçebiliriz. on yedinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Burada da bizden ne isteniliyor? Yandaki noktalı kağıtta A, B, C ve D noktaları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır deniliyor. A noktasının üç birim sağında iki birim aşağısında C vardır denilmekte. A noktasının üç birim sağına bakalım. bir, iki, üç burası ve iki birim aşağısında bir, iki. iki birim aşağısında C noktası var mı? Yok. O yüzden A şıkkı yanlış. B'ye de bakalım. C noktasının dört birim sağında bir, iki, üç, dört. bir birim yukarısında B vardır. bir birim yukarı çıktık. B'ye ulaştık. Doğru, o yüzden B'yi eledik. D noktasının iki birim solunda bir, iki. iki birim yukarısında C vardır. bir, iki. Evet, C var. Bu da doğru. Eledik. B noktasının iki birim solunda bir, iki ve üç birim aşağısında D vardır. bir, iki, üç. Evet, bu da doğrudur. Bunu da eledik. Bizden yanlış istenildiğinden dolayı cevabımız A şıkkı gelecektir. Soruları okurken soru köküne kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Yoksa sorunuz gider. Aşağıda verilen ışınlardan hangisinin gösterimi doğrudur deniliyor. Y M ışını diyebilmek için bakın burada kapalı olan ifademiz Y'de. O yüzden Y'ye ne yapmalıyız? Köşeli parantez yapmalıyız. Bu şekilde söyleyebiliriz. M'yi açık bırakacağız çünkü ışının başlangıç noktası belliyken sonu yoktu. O yüzden böyle bir gösterim doğrudur. Buraya bakalım. Burada R G verilmekte. Yanlıştır. Bu ışınımızı şu şekilde göstermek doğru olacaktır. Bu sefer G'yi kapatıp R'yi açacağız arkadaşlar. Buradaki kapalı ifademiz ışının nereden başladığını belirtmekte. Işınımız G'de başlamış ama buradaki gösterime göre ışınımızın R'de başlaması gerekmektedir. O yüzden yanlış. C'ye bakalım. Burada da gene aynı şekilde ifademiz yanlış verilmiş. Bu da ne olmalıydı?
F Z şeklinde F'nin kapalı olması gerekmekteydi. Çünkü ışınımız F'den başlamakta. Ee, diğer D şıkkına bakacak olursak burada gene aynı şekilde gösterim hatası köşeli parantezden dolayı T'den başlamalıydı. Çünkü ışınımız T'den başlıyor. O yüzden köşeli parantez T'de olmalı. Bu da yanlıştır. Bizden doğruyu istediği için cevabımız Adana şıkkı gelmekte. on dokuzuncu sorumuz, kenar uzunlukları doğal sayı ve alanı on iki santimetre kare olan kaç farklı dikdörtgen oluşturulabilir denilmekte. Bakacak olursak kenar uzunlukları doğal sayıymış ve alanı on iki santimetre kareymiş. Biz dikdörtgen alanını nasıl bulmaktayız arkadaşlar? E, iki kenarını çarparak bulmaktayız. Kısa kenar çarpı uzun kenar bize alanı verecektir. Buradan da yapacak olursak hangi iki doğal sayının çarpımı on ikidir diyeceğiz veya on ikiyi bölenlerine ayırdığımızda bir çarpı on iki eşittir on iki diyebiliriz. Ardından iki çarpı altı eşittir on iki diyebiliriz. Ardından üç çarpı dörde on ikiye eşittir diyebiliriz. Ve başka diyebilir miyiz? dört çarpı üç gene aynı şekilde başa dönmektedir. Ve buna göre kaç farklı dikdörtgen oluşturulabilir denilecek olursa cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. üç farklı dikdörtgen oluşturulabilir eğer kenar uzunluklarımız doğal sayı ve alanımız da on iki santimetre kare ise. Cevabımız Adana böylelikle. yirminci ve son sorumuza geldi sıra. Aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusudur? Okul müdürünüzün yaşı kaçtır? Okul binası kaç yılında yapılmıştır? Okulunuza gelecek yıl yapılması planlanan faaliyetler nelerdir? Okul servis ücreti kaç liradır şeklinde sorulmakta sorularımız. Hangisi bir araştırma sorusudur denilmekte. Şimdi bakacak olursak C şıkkındaki sorumuza baktığımızda okulunuza gelecek yıl yıl yapılması planlanan faaliyetler nelerdir dediğimizde bir araştırma söz konusu olduğundan dolayı buradaki sorumuz bir araştırma sorusu faaliyetindedir, anlamındadır, niteliğindedir. O yüzden de cevabımız Ceyhan şıkkı. Ve son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları göz atabilirsiniz. Son olarak bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Forum sitemize uğrayarak da yapamadığınız sorularınızı başkalarına sorabilirsiniz veyahut da başkalarının yapamadığı sorularda yardımcı olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.